Selamlar, Ogün T V F C kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Ogüncan Erdoğan. Bugün FIFA Online dört videolarına kaldığım yerden devam ediyorum. Top yüze girdik. Ee, bu videoda on yedinci olacağım. Şu anda anlık olarak çok değişiyor sıralamam. Bugün mesela yirmi ikinci e, sıradaydım. kırka kadar düştük. Onların da sebeplerini hepsini tek tek anlatacağım. İlk olarak top yüze neden girdiğim, nasıl girdiğimi göstereceğim. Super Challenger'da işte şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi galibiyet, iki mağlubiyetle gelmişim. Son maç galiba burada beraberlik yetiyor olması lazım. Corder adında bir elemanla karşılaştık. Sağ olsun küfürler, her şeyi söyledi bana. Ee, sizin takdirinize bırakıyorum arkadaşın davranışlarını. Sadece maçı izleyelim ve analizlerini yapalım. Hem sizler için de güzel bir video olmuş olur. Ee, top yüze de nasıl gireceğiniz hakkında detaylı bir bilgilendirme almış olursunuz hem. Ee, abone olmayı, yorum yazmayı da ve beğenmeyi unutmayın. Şöyle başlayalım. Bu arkadaş bu arada tanıyorum. Ee, bir turnuva yapmıştık hatırlıyorsunuz. Onunla birinci olmuştum. Orada yarı finalde mi artık çeyrek finalde mi ne elenmişti. Kadrosu bu şekilde. Arkadaşın gayet güçlü. Benden de güçlüydü o zamanlardaki. Heung-min Son falan vardı. Kadrom bayağı bir değişti. Çünkü top yüze ben bir hafta falan oldu galiba gireli. Bayağıdır video atmıyordum kanala. Yani çok fazla güncellemeler oluyor <laughs> hayatımda. O yüzden onu çok atamıyorum. Biraz ağırım bu konuda. Çok fazla işle uğraşıyorum. Ondan dolayı da maalesef videolar biraz geç geliyor. Evet, burada maça başlayan Corder. Tabi bakın şurada durduracağım, hemen başlayalım. Santra bug'ı var maalesef. İlk dakikalarda yediğiniz goller sizden kaynaklı değil maalesef. Oyunda bu çok var. Ee, World Class'lara yenilmemin sebepleri neyse bunu en son videonun sonunda açıklayacağım. Bunu şimdi geçmeyeyim. Ee, Santra bug'ını birazcık en azından yok etmek istiyorsanız rakibinize faul yapabilirsiniz veya offside tuzağı dediğimiz, yani joystick'inizin şu üst e, tuşuyla, ya ben tabii şeyle oynuyorum, e, joystick'in alt kısmıyla oynuyorum. Üst kısmındaki e, yön tuşlarıyla üst üst yaparak offside tuzağını aktif hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Çünkü oyunun başında topu kapmanız hakikaten motivasyonunuzu ayrı bir etkiliyor. Burada koşumuzu yapıyoruz Ronaldo ile birlikte ama kötü bir pas. Tabii heyecan da var burada. İlk kez top yüze gireceğim. Vidal var. Vay be. Vidal'i satalı bayağı oldu abi. Bu bayağı eski bir video. <laughs> Ben ne zaman olmuşum top yüz ya. Perisic'le atmışım. Heung-min Son burada topu alamamış. Minson gayet iyi bir kart ama benim Inter kadrom olduğu için ya ben biraz böyle kaşındım ya. Bir sürü para harcı, paralar harcadım. Gereksiz gereksiz oyunculara paralar verdim. Bayağı bir param gitti benim bu dönemde. Yani bunları daha sonra açıklayacağım. Burada çok güzel bir hareket yapmışım. Veron topu alamamış. Devam ediyoruz. Komple maçı size izlettireceğim.
Evet, rakibim etkili gelmiş. Caceres'le almaya çalışıyorum. altmış. Burada pas hatası yapmış rakibim. Rakibim iyi değil bu arada. Yani Super Challenger üç olduğuna bakmayın. Gayet hata yapan bir arkadaşımızdı. Eriksen'le geliyoruz. Burada ya tabii bunların hepsi heyecan yani. Büyük ihtimal burada şimdiki aklım olsa bayağı çeker meker şey yapardım. İnsanın bir eli ayağı titriyor bu tür maçlarda, top yüz maçlarında. Veron'la geliyoruz. Sona çok güzel bir pas. Heung-min Son. Bunu atamıyorum. Bak. İşte heyecan hep bunlar. Heung-min Son'la bak burada çok güzel almışım. Veron'la geliyorum. Solda Ronaldo bomboş. Bak bak. Ara pası atsan şöyle. Ronaldo tamamlayacak ama maalesef ben yerden de vurma seçeneğini seçebilirmişim ama sonla sağ köşeye vuruyorum. O da kaçıyor. Minson'la penaltı. Evet. Rahat bir penaltı. Zaten oyunda çok veriliyor bu. Rakibim bur- burada bir her, bir gaza geliyorum zaten. Oh diyorum, penaltı. Çünkü bana beraberlik yetiyor. Açıkçası ben beraberlik alsam bana yetiyordu. Ya beni hırslandıracak da bir şey yok. Tamam diyorum, ben beraberliğe razıyım. Perisic de burada penaltıdan golü atıyoruz. Ve bir sıfır oluyor skor. Tabii e, burada oyuncunun motivasyonu da çok önemli. E, oyuncunun motivasyonunu düşürmek için de sürekli pas yapmalısınız arkadaşlar. Yani rakibinizin psikolojisi çok önemli. Bunları söylüyorum size. Veron'la çok iyi kaptık topu şimdi. Kontratak fırsatı. Veron'la geliyoruz. Heung-min Son'a attık. Sola hızlıca atmak istedim. Havadan atsaydım büyük ihtimal geçecekti ama yerden attığım için, acele ettiğim için burada pas hatası yaptık. Evet. Ara pası çok boktan bir gol. Yani tabii benim penaltım da kötü açıkçası. Ama bu nasıl? Bir dakika ya. Bu, bu nasıl bir pas abi? Abi. Yani bilmiyorum da böyle hiç gol yememiş. Enteresan bir gol yemişim bu arada. Burada kafa yemişimdir ben büyük ihtimal. Bayağı geçti arkadaşlar bu olayda, yani top yüz olmamdan. Zaten beni listede görüyorsunuzdur. Ogün T V F C diye yazarsanız. Çünkü ben burada direkt on yedinci olacağım. Düşeceğim bayağı sıralamada. Sürekli düşüp kalkıyoruz. Maalesef. Çeşitli sebeplerden dolayı birazdan oralara geleceğim. Perisic işte son. Santra golü mü attım? Yok, atamamışım. Ronaldo ile aldık. Kaptırmışım.
Veron'la çok iyi aldım topu şimdi. Ronaldo kaptırıyoruz. Top dışarı çıkıyor. Taç rakibin. Yani yediğim golü gördünüz. Ee, diyecek bir şey yok. Bazen bu tarz goller yiyorsunuz. Hakimi falan var. Abo bu bayağı eski. <laughs> Hakimi gideli yıl oldu benden. Ronaldo çok büyük açık rakibimden. Mesela bunu da atamamışım. Görüyorsunuz. Yani tek kale oynuyoruz. Sonla aldık. Perisic. Yani atak üstüne ataklar. Şutlar. Heyecan yapmasak maç şu an üç bir kopmuştu zaten. Geliyor rakibimiz yine. Sola verdi. Çok saçma bir çalım attı. Vallahi atıyordu ya. Korner. Gol olabilirdi. Büyük ihtimal burada bayağı motivasyonum kırılabilirdi. Burada ne yapacak? Offside. Bakar mısın abi hatalara adamın? Evet. İlk yarı bitti. Bir bir şekilde. Yani çok gol kaçırdık. İki tane çok netimiz var ama atamadık. Bakalım ikinci yarı neler yapacağız. Hakimiyle aldık topu. Ortaya verdik. Heung-min Son. Buradan oyun kuruyoruz. Tekrar sona attık. Güzel paslaş, paslaşmalar. Bakın hep boşluğa görüyor musunuz? Hep yani ortadaki adamları boşaltıyoruz. Vidal, Ronaldo. Tekrar ortaya döneceğim. Vidal. Çok iyi pas. Sonuna döndük. Çok güzel bir gol ya. <laughs> Kendim atmış gibi olayım da. Son hakikaten. Evet. Arkadaşın yazdığı şey. Bakın. Hemen size göstereyim. Şurada küçük kardeşlerine özür dileyerek sikeceğim oyuncağın oyunu yazmış arkadaşımız. Şurada da bir küfür etmiş. Evet. Bu tarz maalesef rakiplere maruz kalabiliyoruz oyunda. Yüksek seviyelerde bu tarz rakipler çok az arkadaşlar. Alt seviyelerde maalesef bu tarz insanlar gelebiliyor sizlere. Halbuki adama neler yaptık görüyorsunuz yani. Ortadan oyun kurduk. Ee, adamın o defansını orada boşa çıkmasını sağladık. Ama adam yazdığı şey. Bakın mesela burada çalım yapmış. Adam dümdüz top oynuyor. Bizim futbolumuza laf ediyor. Burada Eriksen'e verdik. Perisic'le aldım. Acele ettim. O da çok acele ediyor. Zaten tekrar ediyorum. Oyuncu iyi değil arkadaşlar. Kadrosu iş yapıyor. Şu arkadaşın iyi olduğunu hiç düşünmüyorum. Ee, kadrosu çok güçlü. Onu söyleyeyim. Hücumdaki elemanları çok güçlüydü. İlk golde de bence garip bir pas atıldı ve gol yedim.
Burada iki iki oldu skor. altmış üçüncü dakika. Şöyle golünü göstereyim ben. Burada paslar yapmış ortada. Burada Vidal alır zannettim ama almadı. Bakın. Adamım var aslında orada. Ve önün bir dakika ya, vururken tam önüm, önümden mi geçiyor? Dormian'ın yanından. Kapatmışım aslında bütün pas yollarını. Bakın. Dormian da orada. Evet, bir, sa- bir saniye geç kalıyor. O yüzden golü yiyoruz. iki iki oldu burada skor. Evet, moral bozmak yok. Zaten dediğim gibi beraberlik bize yetiyor. Beraber kalsak yeter. Veron'a atıyoruz. Veron benim zaten tam bir oyun kurucum. Çok iyi pas dağıtıyor. Ortadan oyun kurma konusunda. Vidal de çok iyiydi. Vidal'i sattığıma inanılmaz pişmanım. Oralara geleceğiz. Yani Vidal'i o kadar salağım ki Vidal'i gittik sattık. Ah be oğlum. Perisic. Veron'la geldik. Heung-min Son çekiyor topu burada. Rakibim alıyor. Şimdi bir kontratak fırsatı. Çıkıyor burada rakibimiz. Çok kötü bir pas. Biz de geriye döndük. Hiç risk almıyoruz çünkü dediğim gibi beraberlikte çıkıyoruz yukarı. Son. Ronaldo'ya doğru attım. Ya burada artık kalp atışlarım herhalde yetmiş beş dakika olmuş. Benim kalp herhalde hızlı hızlı atıyordur abi. Ya o an tabii çok heyecanlanıyorsunuz. Sonuçta oyunda en iyilerden biri olma yolundasınız bu maçlardan birinde. Çok iyi bir pas atmışım. Veron işte görüyorsunuz orada Veron'un inanılmaz pası. Ronaldo ile çekiyorum. Hiç acele etmiyorum. Veron. Adamın yazdığı şeylerden sonra şu topu e, tabii doğal olarak o, o yazıdan sonra bu yazı yazıyorum. Gol diye.
Birçok kez gidip her seferinde tehlike yaratmışlardı.
Burada küfürü basıyor yine.
Sonunda
Diyoruz bir küfür etmedim. Bir tane bir şey <laughs> yazmadım.
karşılaştırma yapacak olursak iki takımın da birbirine yakın güçte olduğunu söylemek mümkün.
Çocuğa sadece gol yazdım. O kadar e, sinir oldum ki çocuğa.
Ama bu sefer kaleye daha fazla şut çeken takım onlar oldu ve bu pozisyonda da golü attılar.
E, küfür ettiği için bana.
Çok
Korner oldu. Burada cinsiyetçilik yapıyor.
dışarı çıkıyor. Kale vuruşu kullanıldı.
Üniversiteye gidenler bilirler. Her türlü küfürü basıyor işte arkadaşlar bize. Ben de toksitleşiyorum iyice. Çünkü sinirim bozuluyor. Küfürler ediliyor bana. Kaçırınca falan yapıyorum. Ben de öyle bir aslında hırslandırdı ki beni. Ben acayip böyle şeyler hırslanan bir insanım bu arada. Bunu da söyleyeyim. Ee, aşırı şekilde hırslanırım abi. Daha hani üç iki mi maç? Zaten almışım maçı. Ya almışım derken beraberlik yetiyor anasını satayım. Ee, yap diyorum şovunu o gün. Hani orada. Ben de ne yapıyorum? Bakın maç kaç kaç bitiyor.
Pasları görün. Vidal. Burada faul alıyoruz. Ya yemin ediyorum bu kadar beni hırslandırmasa belki maç berabere bitecek. Veron burada vuruyor, top dışarı gidiyor. Burada da gol olabilirmiş. Veron çok acayip bir oyuncu. Pasları çok iyi, şutları çok iyi. O, ya onlara gelecek. Burada küfürler etmeye devam ediyor. Görün. Yani Challenger üç bu adam. Yetkililere bunları yazıyoruz ama hiç görmüyorlar. Perisic'le burada havadan pas attık. Geçmedi. Artık son saniyeler. Hakimiyle alıyorum ortaya. Vidal atıyorum. Vidal. Bakıyorum alanda kim var? Ronaldo. Veron kaçıyor. Veron'a havadan bir pas. Ve gol. Bu kadar. Evet. Böylelikle arkadaşlar top yüze giriyoruz. Bu maçtan sonra. Çok heyecanlıydı benim için. Çok keyifliydi. Açıkçası. Burada şişko mişko, karı gibi oynuyorsun gibi sözler kullanıyor arkadaşımız. Geçelim. Ee, yüksek yükseliş Champions diyor. Geçiyoruz. Şöyle top yüzde kendimizi göreceğiz <laughs> birazdan zaten. Burada görmüyorum değil mi? Görüyor muyuz? Hatta bir güncellenmediği için gözükmüyor. Neyse. Evet. Arkada kedim de uyuyor bu arada. Şuraya ona bir yatak yaptık. Orada uyuyor. <laughs> Perdeyi çekmedim bugün. Şimdi kırk birinci sıraya mı düşmüşüm? Yok. Ben şu an kırkıncı sıradayım. Bu güncellenmemiş. yirmi iki saatte güncelleniyor. Arkadaşlar e, top yüz olduk. Ben on yedinci sıradaydım. Ta kırka kadar düştük. Ya bu sıralama sürekli güncelleniyor. yirmi yediye çıkıyorum, yirmiye çıkıyorum. Ya aralarda çok büyük fark olmuyor. Asıl fark şu ilk on oyuncuda arkadaşlar. Yani özellikle Taha Kaan, O M, F C, Balkes'le üçüyle de karşılaştım. Üçü de çok iyi oyuncular. Bunları ayırmak lazım bizim ekipten. Ee, buradaki arkadaşlar e, birbirine oyun tarzı benziyor. Bazı e, kötü oyuncular da var, iyi oyuncular da var. Onları çok e, lanse etmek istemiyorum ama ilk üç oyuncu hakikaten, hatta ilk on diyelim. İlk on oyuncu gerçekten çok iyi oynuyor bu oyunu. Özellikle ben bu arkadaşla oynadım. Hakikaten efsane oynuyor. Taha Kaan iki sıfır yendi beni. Balkes de iki üç sıfır yenmişti. Ee, oynadığım bazı çocuklarla söyleyeyim. De Souza'yı yendim. Niğde'yi galiba yendim. Respect Yok'u yendim. Vesta'yı yendim. Ee, ama bu arkadaşa yenildim bir sıfır. Ferhat'ı bir hatırlamıyorum. İlker'i yendim. Güven yirmiyi de Can Bozdan'la berabere kaldım galiba. Kükot'u yendim bir kere. O da beni yendi. Tekrar karşılaşabiliyoruz. Cigoli zannediyorum bir yendi. Ben bir kere ben yendim. Öyle bir şey oldu.
Ya bu arkadaşlar gelsinler. Gerçekten bunlara çok fazla şeyim yok da size bir tablo göstereceğim. Top yüz olunca. İnşallah tabii siz de olursunuz top yüz. Ee, ben isterim hepinizin olmasını ancak oyun zevkinizi mahveden bazı şeyler var. Ee, olduktan sonra bunu anlayacaksınız. Bu arkadaş arkadaşlar Pro bire düştü. Bakın ben bu çocuğu penaltılarla yendim. Evet, penaltılarla yendim. Ama nasıl yeniyorsun? Bu tarz rakipler veriyor. Maalesef e, önünüze oyun. Yani zaten bu çocukla maç yaptıktan sonra direkt video çektim. Abi üç tane topum direkten döndü. iki tane birebir de kaçırdım. Adam öyle ataklar yapıyor ki. Ya mesela momentum hakikaten buraya gelene kadar çok fazla hissetmemiştim. Ama arkadaşlar canınızı okuyor top yüzde. World Class gelirse. Canınızı okuyor. Yani toplardan kaçmak mı dersin? Ondan sonra olmayan pozisyonda penaltı. Ya dokunmuyorum ya. Adam geliyor benim üstüme sürüyor adamını, penaltı çalıyor ya. Yemin ederim bunların hepsini karşılaştım. Yani şu adamlar bana gelmesin abi. Yani lanet olsun ya. Mahvediyorlar bütün oyun zevkimi. Ee, daha neler neler ya. Toplar direkten dönüyor. Gol olacak şut olmuyor. Top bin kere direğe çarpıyor yine olmuyor. Kalecisi devleşiyor. Olmuyor abi. Bir de orta saha inanılmaz geçiliyor. Oyuncularım ağırlaşıyor. Yani tabii bu momentumla açıklanabilir. Her neyse. E, kesinlikle bu arkadaşlar asla top yüze girebilecek seviyede değiller ama maalesef mesela yine Uygar'a bu çocukla da karşılaştım. Maalesef bu da e, aynı şekilde olaylar oldu. Yani şu üçü zaten maalesef bu tarz olaylardan dolayı kaybettiğim maçlar. Buradan yaklaşık otuz kırk puan kaybediyorsunuz kaybet, kaybettiğinizde World Class'lara veya Challenger üçlere karşı. Ve ben maalesef bunları kaybettiğim için sürekli kırkıncı otuzuncu sıralarda e, sürünüyorum. Ya top yüzdeki arkadaşlarıma sordum ya, onlarla da karşılaşıyoruz. Evet diyorlar, biz de bu, bu durumdan müzdaripiz. Yani hatta bir çocukla karşı, o da orta sıralarda. Abi diyor, sürekli diyor şeye kaybediyorum ya diyor. World Class üç diyor, World Class ikilere kaybediyorum diyor. Abi bu hakikaten buna bir çözüm bulun. Bu ne ya? Ben, ben oynayamıyorum abi. Tamam bir şekilde verdin o rakibi ama en azından eşit, biraz daha eşit davranın, davranın ya. Ne pas yapılıyor. Bakın ne pas yapabiliyorsunuz. Hiç sanki odun gibi bir şey var karşınızda. Futbolu ilk kez oynayan rakipler. E, şey izlediniz mi? Lo- Looney Tunes'in şeyi vardı. Bir çizgi filmi vardı. Michael Jordan'la birlikte bir film çevirmişlerdi. Oradaki basketbolcuların güçlerini alıyorlardı ya. Aynı onun gibi, yemin ederim bak. Aynı onun gibi. Futbolcular futbolcunu unutmuş, amatör kümedeki oyuncuları koymuşlar gibi bir e, hal var yani oyuncuların üstünde. Hakikaten inanılmaz bir şey. E, aynı şekilde şu üç maçta inanılmaz şekilde yani seviyeleri zaten Challenge üç falan. Yani bu çocuk Bu çocuğun günahını almayayım, hatırlamıyorum şu anda. Ee, şu son iki maçım hakikaten kanserdi. Allah'tan şunu yendim. Bayağı puanım e, giderdi. Manisa. Bu ne ya abi? Ha, bu kulüp takımı, pardon. Yanlış oldu. Evet, bu arkadaşı üç sıfır yendik. Ufuk yirmi dokuz. Tom ve G. Bunu ah bakın. iki şut iki gol. Rütbeye bakalım. Challenger üç. Son saniyede attı. E, aynı abi, hepsi aynı olaylar. Yani e, inşallah siz de bu seviyeleri çıkarsınız ama bunlardan çok büyük sıkıntı yaşayacaksınız. Vesta, bu çocuğu demin gördünüz. Mesela bu top yüzde. Ve gördünüz üç sıfır yenmişim. Al. İlker'le yapmışım yine top yüzdeki arkadaşlar. üç iki yenmişim. Zorlandığım adamlar şunlar. Bunlar abi. Al. Challenger üç. Görüyorsunuz yani konuşmaya var mı gerek? Bilmiyorum. Ee, bu oyunun bu tarz olayları hani olmaya giderse ben soğurum yani, bırakırım büyük ihtimal. Yani çünkü çok iğrenç ya. Ya bu çocuklarla alıyorsun kazanıyorsun falan. Bu nerede mi? Challenger iki. Ya çok zorlanıyorum abi. Challenger üç. World Class üç. Yani diyeceksiniz ki abi olmuşsun zaten. Hani e, boş ver falan diyeceksiniz de. Ya ilk yirmide ben çıkınca mesela ilk on sekiz on yedi hatta bir ara dokuzunculuğa kadar yükseldim. dokuzunculuktan kırkıncı sıraya kadar düştüm maalesef. Ve bu benim çok canımı sıkıyor açıkçası. Neyse yine de artık vallahi şey kasıyorum. Ha, onu da belirteyim. Burada yıldız jetonu kasıyorum. Abi nefis. Nefis. Her maç kazandığımda kırk yıldız puanı veriyor bana. Harika. Burada patır kütür yıldız puanı kasıyorum ve burada işte B P kasıyoruz. İnanılmaz bir şey. Direkt ne yapacaksınız biliyor musunuz eğer top yüzdeyseniz? Abi her yeneceksin yeneceksin. Günde en az bir tane. Hadi iki günde bir açtın diyelim. Sonbahar B P kutusu açacaksın. Bak minimum yirmi yirmi bir milyon alıyorsun. Sen burada kutuyu tercih edersen adam sana veriyor on on beş milyonluk oyuncu, ne gerek var? Vergisi vergisi. Burada alıyorsun abi temizinden. kırk milyonlar çıktı bana, elli milyonlar çıktı. Yani bence e, en temizinden buraya almak e, çok iyi coins kasılabiliyor. Arkadaşlar bunları da söyleyeyim size. E, gelelim yeni kadroma. Deminki top yüz videosunda neredeyse yüzde doksanı yok burada. Vrsaljko geldi sağ beke. Sebebi e, artık yani Hakimi'nin Hakimi bu arada var bende.
Hakimi var ama maalesef Hakimi fiziken çok zayıf kalıyor oynattığımda. Yani mesela oynatayım. Şöyle yapalım. beşinci seviyede Hakimi bu arada benim. seksen beş rating. Ya abi çok düşük. Çok düşük. seksen üç fizik, savunma yetmiş dokuz. Bu oynayamaz abi. Vrsaljko fiziken çok daha iyi, daha hızlı bir oyuncu. Yani o yüzden gayet şu an verim alabiliyorum. Brehme'yi beğenmedim. Ben Bre- Brehme çok böyle hantal bir oyuncu. Solu değiştireceğim. Oraya tekrar Dormi'ni çekmeyi düşünüyorum. Dormi'nin vardı, ben de sattım onu. Brehme'yi alayım bir deneyeyim dedim. Satmaz olaydım abi yani. Çok pişmanım bazı konularda. Vidal'i sattım. Vidal'de de çok pişmanım. Olaylar oldu. Ya ben bir ara krize girdim bu şeylere inliyorum diye. World Class'lara inliyorum diye. Ama oyunun fıtratında varmış maalesef. Bazı arkadaşlarla konuştuk işte dediğimiz gibi top yüzdeki. Onlar da bu durumda müzdaripmiş. Seedorf'u aldım. Ya bence oynadığım en iyi orta sahalardan bir tanesi. Ben de bunun biliyorsunuz şey kartı vardı. V H D kartı vardı. Harika bir kart. Harika. Pasları iyi. Top sürmesi zaten efsane. Dönüşleri çok iyi adamın ya. Çok seviyorum. Ee, yakışıyor abi topu adamına yani. Seedorf orta sahada on numara. Veron ikisi kral adamlar. Ee, Ronaldo Perisic'in e, N H kartıyla değiştim. U C H kartı vardı bende. Onu sattım. Bu elemanı aldık. Crespo çok iyi. Şu hücum hattı var ya. Enfes. Hücum hattı enfes. Yani her, her türlü gol atabiliyor. Minson vardı ama çok sevmeme rağmen satmak durumunda kaldım. Çünkü gereksizdi. Yani öyle oynadık, zevk aldık ama hakikaten bu üçü başka bir seviyedeler arkadaşlar. Kakares, Bonucci çok iyi ikili olduğunu düşünüyorum. Şurayı sevdim. Vieira yine idare eder. Buraya Vidal'i çekeceğim direkt. Buraya Vidal'i koyacağım abi. N H kartını. O da e, C D M oynayacak. Yedeklere bakalım. Sissoko var. Yine Sissoko'yu denemek istedim. Hani bir ara N H kadrosu yapayım dedim. Oraya işte Sissoko aldım. Sağ beke Yedlin'i aldım. Galatasaray'da. Yedlin çok kötü abi. Yedlin evet hani hızlı bir kart ama yani hava topunu kaptırıyor. Fiziken iyi değil. Vrsaljko tam aradığım bir sağ bekti. Çok iyi oldu oraya. Yeni kartların gelmesiyle birlikte üç beş milyon bir şeydi zaten. Aldık. Barella geçici arkadaşlar. Bunun paket açılımını göreceksiniz. Bir gün otuz altı dakikası kalmış. Denemek için aldım. Çok iyi. Neden iyi diyeceksiniz? Aa, gözüme <laughs> bir şey girdi. Bir saniye. Barella iyi ama çok pahalı. Sadece denemek için aldım ve uzaktan şutları efsane. Acayip goller atıyor. Eriksen'i yedeğe aldım. Eriksen'i zorlandığım maçlarda oynatıyorum. Ya değişiyor işte. Bazen şöyle Eriksen'i değiştirebilir miyim? Heh. Mesela şurada oynatıyorum. Bazen böyle yapıyorum kadroyu. Bazen işte Yani değişiyor Vieira kadronun durumuna göre. Bence gayet güçlü şu anda kadrom. Yani siz de deneyebilirsiniz. Vrsaljko üçüncü seviye. Handanovic dördüncü seviye. Caceres iki, Brehme dört, Vieira üç, Seedorf bir, Veron iki yaptım. Crespo bir, Ronaldo iki. Şu an Perisic birinci seviye. Perisic'i de seviye atlatmayı düşünüyorum. Perisic'in bu kartı daha iyi C H kartından. Onu da belirtmekte fayda var. Bayağı kıvrak ve daha şutları iyi gidiyor. Enteresan bir şekilde farkı hissediyorsunuz. Crespo yine fiziken çok iyi bir kart. Yani yıkılmıyor. Enteresan. Güzel bir kart yani. Yani şöyle isterseniz ben attıkları gol sayısını da göstereyim sizlere. Hücum hattının. kırk ikiye düştük bu arada konuşurken. Harika. Evet. Perisic on dokuz maçta on gol altı asist yapmış. Ronaldo yirmi sekiz maçta on gol on bir asist. Perisic, ha bu C H Perisic bu arada. Yeni aldım N H kartı on sekiz maçta yedi gol sekiz asist yapmış. Crespo otuz altı maç on yedi gol altı asist. Vieira dört gol iki asist. Eriksen dört gol yedi asist. Seedorf Seedorf daha yeni aldım. Hani onu saymayın. Mesela Veron on üç gol dört asist. Abi orta sahada oynayan bir oyuncuya göre bakın Veron'un istatistikleri gayet iyi. E, Barella on üç maçta üç gol bir asist. Yine Barella da enteresan bir kart. Onu da belirtmekte fayda var. Seedorf'un buradan V H D kartını görüyorsunuz. Burada oynadığım kartlar. Kovacic sakın almayın. Çok kötü bir kart ya. Berbattı. Alaba çok hantal. Caceres iyi. Medel iyi. Medel iyi bir kart. Ama çok kısa ya. Ondan patlıyoruz yani. Yedlin'le oynamışım. on dokuz maçta iki asisti var. Arnautovic fena bir kart değil. Yedek olarak oynatabilirsiniz bence Inter kadrosu olanlar. altı maçta gol veya asisti yok. Bir Saliko on sekiz maçta görev almış. Kovacic bir gol bir asisti var. Allah Allah, atmış mı? Sokko bir asist. Sokko'yu da satamıyorum. Aldık. Başımın belası. Bakalım ne yapacağız. Oynayan oyuncularımın istatistikleri bunlar. En çok şu an Crespo gol atmış. Crespo'nun şutları gayet iyi. Bonucci en fazla kurtarış. Kalecimden de çok memnunum bu arada. Yani Handanovic'ten. Gayet iyi kart. doksan bastık. Bayağı iyi kart ya. Handanovic. Yani Şu an zaten maaş olarak dokuz doksan'da şu an ratingi var. Harika bir kart. Bana kalırsa sağ bek, yani sol bekle Handanovic, yani şey daha doğrusu kartınızı live olarak buraya koyabilirsiniz maaş düşürmek için. Ve buraya da bir tane ne bileyim işte e, Alaba falan çekebilirsiniz. Davis pardon, şuraya Davis çekebilirsiniz. E, şöyle bir kadro yapabilirsiniz. Benim şu an Inter var. Bir de Caceres'i bir tane herhalde oradan genel reytingden artıyor. Ben çok memnunum kadromdan. E, İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Hoşçakalın efendim. Bay bay.